Antalya İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne müracaatta bulunan KIRGIZİSTAN uyruklu AK'nin görevlilere ibraz ettiği Antalya İl Göç İdaresi adına düzenlenmiş ikamet izni, müracaat belgesi ibareli belgenin kayıtlarından kontrol edildiğinde sahte olduğu anlaşıldı. Belgeyi ibraz eden AK belgenin sahte olduğunu bilmediğini, kendisinin de bu olaydan mağdur olduğunu ve belgeyi para karşılığında yine KIRGIZİSTAN uyruklu ST'den 3300 lira karşılığında aldığını iddia etti. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı Koordinesinde Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmada ST ve sahte belgeleri temin ettiği belirlenen yabancı uyruklu şahıslara danışmanlık hizmeti veren AÖ yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin iş yerlerinde yapılan aramada çok miktarda sahte olduğu değerlendirilen belge, tedaviye uygundur ibareli kaşe ve içerisinde suça konu bilgilerin bulunduğu bilgisayara el konuldu. Şüpheliler nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarından çıkartıldıkları mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi.